Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir analiz videomuza başlıyoruz. Yine oyuncularımızın resmini kullanacağız. İblis İdris iş başında. İdris Yaman'ı kaçırdı ve bir konteynerin içine zincirle bağladı. Yaman'ı kimse maalesef bulamayacak. Bence İdris Yaman'ı limanda yine Yaman'a ait olan depolardaki konteynerlardan birine sakladı. Bugün öğlen sizlere İdris'in Yaman ve Aziz'e tuzak kuracağını ve Yaman'ı yakalayacağını söylemiştim. Yine bir analizim daha tutmuş oldu. İdris'in ikinci adımı Aziz'i tuzağa düşürmek olacak. Belki de Seher Yaman eve dönmeyince endişelenecek. Seher Nedim'e telefon edecek. Seher Aziz ve Yaman arasında çıkan kavgayı ve her şeyi öğrenecek. Aziz Seher'e bu olay ile ilgisi olmadığını ama Yaman'ı bulacağına dair bir söz verecek. İblis İdris elbette bu konuşmaları duyacak. Şeytan İdris Aziz'e tuzak kuracak ve Aziz'i yakalayıp Yaman'ı tuttuğu yere götürecek. Aziz ve Yaman kendine geldiğinde her ikisi de İdris'in tuzağına düştüklerini anlayacaklar. İdris Aziz ve Yaman'ı öldürmek istiyor. İdris babasının ölümü dahil bütün yaptıklarını anlatacak çünkü artık Aziz ve Yaman'ın sonunun geldiğini düşünüyor. İdris'in planı Aziz ve Yaman öldükten sonra herkesin Aziz ve Yaman'ın birbirini öldürdüğünü düşünmesini sağlamak. Belki Seher ya da Aziz'in annesi Asiye bir şeylerden şüphe edecek. Bu sayede Aziz ve Yaman kurtulacak. Ama şeytan İdris kaçmayı başaracak. İdris son bir kötülük yapmak için maalesef geri dönecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi seyirler.